İplerle sıvı içinde dengede duran cisimlere ip gerilme kuvveti T, ağırlık G ve kaldırma kuvveti FK etki eder. T ip gerilmesi yukarıya doğru çekerken, kaldırma kuvveti yukarıya doğru kaldırmaya çalışırken aşağı doğru G ağırlığımız var. Yukarı doğru olanları aşağı doğru olanlara eşitlediğimizde kaldırma kuvveti bu tarz düzeneklerde G eksi T ile hesaplanabileceğini, şekil 2'ye baktığımızda kaldırma kuvveti yukarıya doğru, ip aşağıdan bağlandığı için cismi aşağı doğru çekmeye çalışacak ve aşağı doğru G ağırlığı varken kaldırma kuvvetini de G artı ip gerilmesiyle elde edebiliyoruz. Katısı sıvısında yüzen cisimler erime sıcaklığında eritildiğinde sıvının yüksekliği değişmiyor. X katısı kendi sıvısında yüzebiliyorsa başlangıçta kaptaki sıvı seviyesi H1 iken eridiğinde, X katısı eritildiğinde son durumda da H2 yüksekliği ilk durumdaki H1 kadar oluyor. Bunun nedeni olarak X katısını etkeden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. X katısı eridiğinde kaplayacağı hacim V, eridiğinde ve başlangıçta katı olduğunda iki durumda da ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirdiği için kaptaki sıvı seviyesi değişmez diyebiliriz. Buz suda yüzdüğü için 0 santigrat derece sıcaklığındaki suda 0 santigrat derece sıcaklığındaki buz eritilirse su seviyesi değişmez. Katısı sıvısında batan cisimler sıvıda ısıl dengede iken eritildiğinde böyle bir durumda sıvı yüksekliğimiz artacaktır. Örnek 1. ABC kaplarında 0 santigrat derecede su, 0 santigrat derecede buzlar şekildeki gibi hareketsiz durmaktadır. S1 ve S2 ipleri ise gergindir. Buna göre yalnız buzlar eriyecek kadar ısı verilirse kendi halinde yüzmeye devam ettiği için buz eridiğinde H1'de herhangi bir değişiklik olmayacaktır. İkinci kapta B kabında buz batması gerekenden daha az battığı için eridiğinde kaba bir miktar daha su geleceği için H2 artacaktır.
Üçüncü kapta C kabında buz batması gereken miktara göre daha çok battığı için başlangıç itibariyle su seviyesini yükselttiği için buz eridiğinde hacmi azalacağı için sıvı seviyemiz aşağı gelecektir. Cevap B. Kapların ağırlaşması. Bir kabın ağırlığının artması ya da azalması kaba gelen ve kaptan çıkan ağırlıklara bağlıdır. Kısaca ağırlaşma, gelen ağırlık eksi giden ya da dökülen ağırlık şeklinde özetlenir. Kaba gelen ve gidenin ağırlık olması gerekmez. Dışarıdan uygulanan bir kuvvet dış ortama bağlı ipteki gerilme kuvveti de gelen ve giden değerler olarak yazılır. Bir kaba G ağırlıklı cisim bırakıldığında kaptan sıvı taşmazsa ağırlaşma eklenen ağırlık olan G kadar olur. Bu cisim yüzme, askıda kalma, dibe çökme, kabın içine gergin iple bağlanma durumlarının hangisi olursa olsun kaptaki ağırlaşma G kadar olacaktır. Taşma düzeyine kadar sıvı dolu kaba G ağırlıklı bir cisim bırakılıyorsa ağırlaşma G eksi FK kadar olacaktır. Burada 3 durum söz konusudur. Cisim sıvıda yüzüyorsa etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına, taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olduğu için bu kapta ağırlaşma elde edemeyiz. Cisim askıda ise yine kaldırma kuvveti ağırlığına eşit, taşan sıvı ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Bu yüzden taşırma kabına bırakılan cisimler yüzüyor ya da askıda kalıyorsa kapta ağırlaşma olmaz diyoruz. Cisim dibe batmış ise ağırlaşma olacaktır. Ağırlaşma cismin ağırlığı eksi kaldırma kuvveti yani taşan sıvı ağırlığı kadar olacaktır. Bu aynı zamanda kabın cisme uyguladığı tepki kuvvetiyle de bulunabilir. Fark ettiğiniz üzere bu üç durumdan sadece cisim dibe batıyorsa ağırlaşma elde edilir. Örnek 2. İrem bir topu dinamometre ile suyun dışında ölçtüğünde dinamometre 20 Newton değerini, su içinde ölçtüğünde 12 Newton değerini göstermiş. Havanın kaldırma kuvveti ve sıcaklık değişimi önemsiz olduğuna göre hangileri doğrudur diye soruluyor. Su içinde topa etkeden kaldırma kuvveti 8 Newton ki Su dışında 20 Newton ağırlığında olan cisim su içerisinde 12 Newton ölçülmüş. Topun öz kütlesi suyunkinden büyük olmalı ki dinamometreyi gerebilsin. Bu yüzden ikinci yargımız yanlıştır. İrem topun hacminin yarısını suya daldırsaydı, bakın tamamı su içerisindeyken 8 Newton'luk kaldırma kuvveti etki etti. Yarısı suya daldırılsaydı 4 Newton kaldırma kuvveti etki edecekti. Ağırlığımız 20 Newtonken 4 Newton'luk kaldırma kuvveti etki ettiğinde ip gerilmesi veya dinamometre 16 Newton'u gösterecekti. Cevap D. Örnek 3. Gonca suda çözünmeyen katı bir X cismini akacına kadar su dolu sürahiye bıraktığında şekildeki gibi sürahinin ortasında dengede kalarak yandaki kaba bir miktar su taşırmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Taşan suyun ağırlığı cismin ağırlığına eşittir. Evet, cisim yüzüyor ya da askıda kalıyorsa taşan sıvı ağırlığı kaldırma kuvvetine yani cismin ağırlığına eşit olacak. Cismin bırakıldığı kap ağırlaşmamıştır. Evet, sadece cisim dibe batsaydı ağırlaşma olacaktı. Taşan suyun ağırlığı daima cisme etkeden kaldırma kuvvetine eşittir. Bu yüzden cevap E. Örnek 4. Taşma düzeyine kadar dolu olan kap eşit kollu terazide dengedeyken katı X cismi sıvıya yavaşça bırakıldığında yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Denge bozulmuyorsa taşan sıvı hacmi X cisminin hacmine eşit olmak zorunda değil. Neden? Denge bozulmuyorsa X cismi kapta ağırlaşma oluşturamamıştır. Dolayısıyla ya yüzüyordur ya da askıdadır. Eğer askıda kalıyorsa taşan sıvı hacmi X cisminin hacmine eşit olacaktır. Ama ya yüzüyorsa o zaman birinci yargı için kesinlik ifade edemeyiz. 2. Denge bozuluyorsa taşan sıvı ağırlığı X cisminin ağırlığından küçük müdür? Evet, denge bozuluyorsa kap ağırlaşmış demektir. Kap ağırlaşıyorsa X cismi batmış demektir. Ve dolayısıyla da taşan sıvı ağırlığı kaldırma kuvveti kadar, cisim batmışsa kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük oluyordu. 2 doğru. Denge bozulmuyorsa taşan sıvı ağırlığı X'in ağırlığına eşit olmalı ki denge bozulmamış olsun. Cevap E.
Örnek 5. Ezgi serbest bıraktığında yükselen bir uçan balona öz kütlesi suyunki kadar olan silgiyi bağlıyor ve su dolu kabın üstünden şekildeki gibi bıraktığında silginin ve balonun aşağıya doğru inmeye başladığını görüyor. Balonun hacmi değişmediğine göre Ezgi aşağıdakilerden hangisini gözlemler diye sormuş. İp yeteri kadar uzun, ipin kütlesi ve hacmi önemsenmeyecek. Silginin yarısının suya battığını ve bu şekilde hareketsiz kaldığını, silginin tamamının suya girip tabana dokunmayacak şekilde hareketsiz kaldığını, silginin kabın tabanına indiğini ve bu şekilde hareketsiz kaldığını, A'yı, B'yi, C'yi birlikte okudum. Çünkü bakın soruda silgi ile alakalı ne demişti? Öz kütlesi suyunki kadar olan silgiyi bağlamıştı. Dolayısıyla öz kütlesi eğer suyunki kadarsa ve havada uçabilen bir balonun ucuna bağladığımıza göre bu yargıları görmemiz mümkün değil. Silginin suya battığını, sonra çıktığını, sonra tekrar suya batarak olayın sürekli bu şekilde tekrar ettiğini gözlemleyebiliriz. Neden? Balon havada yükselebiliyor. Silginin öz kütlesi suyun öz kütlesine eşitti. Silgi suyun içerisine girdiğinde askıda kalmak isteyecek. Öz kütlesi eşit olduğu için. Ama balon havada yükselebildiği için silgiyi yukarı kaldıracak. Silgi sudan çıkmaya çalıştığında ağırlık fazla gelecek. Tekrar silgi suyun içerisine girecek. Silginin bütün hacmi suyun içerisine girdiğinde öz kütlesi suyun öz kütlesine eşit olduğu için askıda kalmak isteyecek. Ama balon uçabildiği için silgiyi yukarıya doğru çekmek isteyecek, kaldırmak isteyecek. Silginin suya batan hacmi azaldığı anda tekrar aşağı inmek isteyecek, tekrar yukarı çıkmak isteyecek. Bu şekilde titreşim hareketi yapacaktır. Cevap D. Etkinlik soru cevap kartımızda çelik bir küre baskül üzerinde 10 santigrat derece sıcaklığındaki saf su içinde dinamometre ile ölçülüyormuş. Çelik kürenin sıcaklığı değişmeyecek şekilde suyun sıcaklığı artı 4 santigrat dereceye indiğinde aşağıdaki soruları artar, azalır, değişmez kelimeleriyle cevaplamamızı istiyor.
Dinamometrenin gösterdiği değer nasıl değişir? 10 santigrat derece sıcaklıktan 4 santigrat derece sıcaklığına indiğimizde suyun öz kütlesi artacaktır. Suyun öz kütlesi arttığında kaldırma kuvveti artacaktır. Kaldırma kuvveti arttığı için dinamometrenin gösterdiği değer azalacaktır. Baskülün gösterdiği değer nasıl değişecek? Kaldırma kuvveti arttığı için baskülün bu tarz düzeneklerde gösterdiği değer kaldırma kuvvetine eşit olduğu için artacaktır. Suyun yüksekliğinde artı 4'te suyun öz kütlesi maksimumdur. Bu yüzden hacmi en küçüktür. Bu yüzden kaptaki suyun hacmi dolayısıyla da yüksekliği azalacaktır. Çelik küreye etki eden kaldırma kuvveti başlangıçta söylemiştik. Suyun öz kütlesi arttığı için kaldırma kuvveti de artacaktır.